Cevap ver Genco. Genco cevap versene. Genco! Kim o?
Genco efendim, açın.
Seni arıyorum Genco, niye cevap vermiyorsun?
Şimdi duydum efendim.
Operasyonu durduruyoruz Genco. Söyle bombayı hemen çıkarsınlar oradan.
Nasıl?
Biz ne yaptık Genco? Ne yaptık?
Ama efendim nasıl bilebilirdik ki Belgin Hanım'ın da orada olacağını? Kötü bir rastlantı işte.
Genco? Daha sana söylemedim ki Belgin'in de baloda olduğunu. Sana soruyorum Genco. Ben bile daha şimdi gördüm televizyonda. Sen nereden biliyorsun? Çabuk ara şu adamları. Ara ve operasyonu durdur. Hadi sene Genco. Ne oldu sana? Genco?
Benden bu kadar Sinan Bey. Benden bu kadar.
Sen ne demek istiyorsun Genco? Genco?
Buyurun bakalım. Öteki müzisyenler nerede?
Abi rahat hareket edelim diye onları kafeteryaya yolladım.
Güzel. Dördüncü parçadan sonra ara verip tüyüyoruz ona göre.
Hı hı. Abi ne diyeceğim ya? Şu alet zamanından önce patlamaz değil mi?
Salak! <laughs> Artık bu gecenin benim için özel bir anlamı var. Gel benimle. Şunun güzelliğini görüyor musun? Bir sanat eseri. Bir şaheser.
Abi tamam inandım. İstersen fazla kurcalama şunu, gidelim abi.
Merak etme. Onu ben yarattım. Benim sözümden hayatta çıkmaz. Bak tam bir saat kırk beş dakika sonra bum! Daha salon kapanmadan bütün sandalyeler, sandalyeler masaların tepesine çıkacak. Keşke biz de kalabilsek de bu güzelliği seyredebilsek.
Delirdin mi ya? Hadi kapat şunu, başlayacağız şimdi.
Merak etme. Ben biraz buradayım.
Bu kadar içerek kendinize yazık ediyorsunuz Sinan Bey.
Bak, önce şu suikastı durdur. Bombayı dışarı çıkart, ondan sonra oturur konuşuruz.
Artık bizim için sonra diye bir şey kalmadı Sinan Bey. Sadece şimdimiz var. Ne konuşacaksak şimdi konuşacağız.
O bombayı durdur diyorum sana! Eğer Belgin'in kılına bir zarar gelirse...
Merak etmeyin efendim. Bomba patladığında siz balodakilerden biraz daha erken yola çıkmış olacaksınız. Kim öldü kim kaldı hiç haberiniz olmayacak. Ruhunuz bile duymayacak derler ya, onun gibi bir şey işte.
Beni öldür anlarım Genco. Ama Belgin'den ne istiyorsun?
Aslında siz dilenci kılığında hastaneye gidip Belgin Hanım'ın kafasını bulandırana kadar hiç böyle bir şey yoktu aklımda. Sizi o kadar uyardım. Yapmayın dedim. Bu büyük bir hata dedim. Onca yıl aradan sonra birdenbire karşısına çıkarsanız ona çok büyük bir kötülük edersiniz dedim. Ama dinlemediniz.
Onu rahat bırak Genco. Sadece rüya gördüğünü zannediyor. Sen de duydun.
Rüya öyle mi? O gün fabrikaya geldiğinde gözlerinde öyle bir umut ışığı vardı ki sizin yaşadığınıza çoktan inandırmış kendini. Bundan sonra ne benim peşimi bırakır ne de sizin. En iyisi ikinizin de aynı anda ortadan kalkması. Hem hep diyordunuz ya, Belgin Hanım'la bir gün yine buluşacağız diye. Bana teşekkür etmeniz lazım aslında. Bu gece sizi yeniden kavuşturuyorum. Ne güzel.
Böyle üç kuruşluk tetikçiler gibi konuşmak sana hiç yakışmıyor Genco. Krala ihanet edeceksen bundan daha iyisini yapabilirdin aslında.
Mesela?
Mesela yerinde olsam hemen sıkardım kralın alnını. Bir saniye bile kaybetmeden. Çünkü şu andan itibaren gözünü kırptığın an öldürürüm seni. Ağlasan da yalvarsan da durduramazsın beni. Gözyaşından bile önce cesedin düşer yere. Hadi ne duruyorsun? Senin o üç paralı kurşunun kralı öldürmeye yeter mi bakalım? Hadi sık.
Bunu yapmayı hiç istemiyordum aslında. Madem kurşun sizi öldürmez, bakalım Belgin Hanım'ın ölümünü naklen izlemek sizi öldürecek mi?
Gelişmelerle tekrar karşınızda olacağız. Bizden ayrılmayın.
Hiç merak etme güzelim. Hiçbir yere ayrılmayacağız bu gece.
Genco, o kadar malı sana yedirirler mi zannediyorsun ha? Ben yok olduğum an ne Gülsüm seni sağ bırakır ne de diğerleri.
Hiç kimse bilmeyecek ki öldüğünüzü. Bugüne kadar sadece bir hayalet. Telefondaki bir ses oldunuz düşmanlarınız için. Ben sevkiyatı tamamlayıp tüm parayı alana kadar da telefonlara çıkmayı verirsiniz, olur biter. Sonra da sesi aynı sizinkine benzeyen birini buluruz elbet. İyi akşamlar Sinan Bey. Bugün hava çok güzel değil mi? Tıpatıp aynı değil mi? Teknoloji bazen beni çok korkutuyor biliyor musunuz?
Seni yılan.
Birini mi bekliyorsunuz?
Bilmem ama bu gece o kadar çok sürpriz oluyor ki hafızamı kaybettim artık.
Kim o?
Oda servisi.
Allah kahretsin. Nereden çıktı bu?
Ah, doğru ya, şimdi hatırladım. Sen gelmeden önce yiyecek bir şeyler ısmarlamıştım. Senin de karnın acıkmıştır herhalde. Balo daha yeni başlıyor baksana. Seyrederken bir şeyler atıştırırız beraber.
Sakın yanlış bir şey yapmayın.
Siparişinizi getirmiştim.
Zahmet etmeyin, ben alırım.
Sağ olun.
Siz yemeyecek misiniz?
Birden iştahım kaçtı nedense.
Doğru aslında, ne fark eder ki? Ha aç karnına, ha tok karnına. Ama son bir arzunuz varsa menü burada. Oda servisinden isteyelim.
Gülsüm'ün sevkiyatın yerini ve zamanını değiştirdiğini biliyorsundur umarım.
<laughs> İyi numara, çok iyi numara.
İyi, sen bilirsin Genco, benden söylemesi. Sonra ağlayıp dizine kapanacağın bir kral olmayacak, unutma. Seni çiğ çiğ yiyecek bütün leş kargaları.
<laughs> Niye yapsın ki Gülsüm böyle bir şey? Her şey tıkır tıkır planlanmışken, kamyonlar hazır, alıcılar hazır, sahte gümrük belgeleri hazır.
<laughs> Gülsüm Kürşat'ı kovmuş.
Kovmuş mu?
Ve parayı Kürşat'tan uzak tutmak için sevkiyatın detaylarını değiştirmiş.
Durun tahmin edeyim. Yeni sevkiyatın detaylarını bir tek size söyledi, öyle değil mi?
Aynen öyle.
<laughs> Nasıl bildim ama? İyi denemeydi, çok iyi denemeydi. Ama artık karnım doydu. Yalan yiyecek hiç yer kalmadı midemde.
Yerinde olsam her zaman ilk önce sana yalan gibi görünene inanırdım Genco. Hele böyle her yanın gerçek yalanlarla doluyken.
Bu durumda silah benim elimde olduğuna göre yeni detayları bana da söylemek zorunda kalıyorsunuz.
Niye söyleyeyim ki? Nasılsa beni öldürmeyecek misin?
Fazla acı çekmemek sizin elinizde.
Önce bombayı durduracaksın. Belgin Hanım'ı rahat bırakacaksın. Ondan sonra istediğini al, beni öldür. Bütün para senin olsun.
Bu teklif hiç hoşuma gitmedi. Siz en iyisi bana teslimatın yeni yerini söyleyin, ben de sizi hemen öldüreyim.
Belgin Hanım'a neler olacağını görmemiş olursunuz böylece. Nasıl? İyi teklif değil mi? <laughs>
Ben değilsem bile Tanrı bir gün senin cezanı verecek genco. Bunu unutma.
Bunu en azından siz göremeyeceksiniz.
Bugünlerde Tanrı çok çabuk tutuyor elini nedense.
Yukarıdaki odadan silah sesi geldi.
Nerede?
Beşinci kattaki bir odadan. Bilmiyorum. Lütfen müdahale edin.
Tamam kardeşim, tamam, şimdi bakarım.
Beni arka kapıdan alın. Çantayı da hazırlayın.
Araba geldi efendim. Buyurun.
Havaalanına mı efendim?
Hayır. Önce bir baloya uğramamız lazım.
Affedersiniz efendim. Baloya mı dediniz?
Alo. Bir ihbarda bulunmak istiyorum. Bir bomba ihbarı. Evet, ismimi veremem. Beni dinleyin. Bana inanmak zorundasınız. Bu gece Hidiv Kasrı'ndaki polis balosuna bir bomba kondu. Bir saatten az bir süre içinde patlayacak. Ya bırakın şimdi benim ismimi, çabuk bir şeyler yapın. Fazla vaktiniz yok. Acele et biraz.
Yeter artık, kurcalayıp durma şunu ya.
Kapa çeneni.
Bana bak abi, müziğe zırt pırt ara veriyor, huylanacaklar. Hadi gel gidip müzik yapalım.
Ödül töreni bitsin. İki üç şarkı daha çalıp vınlıyoruz ona göre.
Abi, şarkıcı kız da gelmiş zaten.
İyi. Onlar söyler, kimse kaybolduğumuzu anlamaz böylece. Anlaştık mı?
Arka tarafa, mutfak girişine gidiyoruz.
Peki efendim.
Orada sıkı güvenlik olabilir efendim.
O da senin işin artık.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.